2400 metrekare alan içinde konuşlandırılacak Düzce Belediyesi yeni itfaiye binasının 3 katı 4 ay içinde tamamlandı. Bölgenin en güçlü teşkilatı olacak ve olaylara ilk müdahalede önemli bir rol oynayacak olan itfaiye binasının kaba inşaatı tamamlandı. Çatı işlerine başlanacak olan inşaatta daha sonra ince işçiliğe geçilecek. Yangın, kaza, kurtarma gibi hayati olaylara saniyelerle mücadele etmek için Çoban mevkiinde seçilen bölgede yükselmeye başlayan itfaiye binasının en az 25 yıl boyunca ihtiyacı karşılayacağını vurgulayan Düzce Belediye Başkanı Faruk Özlü, Batı Karadeniz bölgesinin en modern itfaiye teşkilatını kurmak için büyük gayret sarf ettiklerini belirtti. İtfaiyenin hayati önem taşıyan birimlerden biri olduğuna da dikkat çeken Başkan Özlü, hem şehir içinde olaylara anında müdahale etmek hem de endüstriyel yangınlara da müdahale etmek için itfaiye teşkilatımızı güçlendiriyoruz. Ekipman, araç ve personel sayısını artırırken fiziki şartlara da uygun inşaatımızı da yeniliyoruz. 400 gün olan iş bitirme süresinin çok önünde gidiyoruz. 2020 yılının sonunda başladığımız itfaiye binamızı kısa sürede hizmete alacağız dedi. Yapı alanı 465 metrekare olarak planlanan yeni itfaiye binasının 460 metrekaresi yeşil alan, 108 metrekaresi su deposu olarak değerlendirilirken 10 araç kapasitesinin yanı sıra 6 idari oda, üst katında yemekhane, yatakhane, çavuş odası, teras, dinlenme odaları, mescit, spor salonları ve ayrıca misafirhanede bulunacak. Türkiye'de dinamik ve tematik denetimler sürüyor. Bu kapsamda Düzce merkezli jandarma ve polis ekipleri ulaşım araçlarında denetim gerçekleştirdi. Yapılan denetimlerde vatandaşların kurallara uyduğu görülürken emniyet güçleri eğitici uyarılar da yaptı. Yetkililer denetimlerin devam edeceğini belirterek vatandaşların kurallara uymasını istedi. Vatandaşların sağlıklı ve hijyen koşullarında gıda tüketmelerini sağlamak adına denetim ve kontrollerini sürdüren Düzce Belediyesi zabıta ekipleri denetimlerde işyerlerini hijyen ve genel temizlik konularında uyardı. Düzce Belediye Zabıta Müdürlüğü ile Gıda Tarım ve Hayvancılık İl Müdürlüğü'nde oluşan ekipler merkez başta olmak üzere tüm mahallelerde faaliyet gösteren kasapları kontrolden geçirdi. Denetimlerde sağlık raporları, genel temizlik, hijyen, fiyat listesi ve çalışanlarda iş gömleği ve iş başlığı giyilip giyilmediği kontrol edildi. Ekipler bir iş yerinin ruhsatsız olduğunun tespit edildiğini ve başka bir olumsuzlukla karşılaşmadıklarını söyleyerek denetimlerin düzenli aralıklarla devam edeceğini belirtti. Çok yüksek riskli iller arasında bulunan Düzce'de vaka sayılarında %150 oranındaki artışın ardından İl Emniyet Müdürlüğü ekipleri tarafından il genelinde muhtelif noktalarda denetimler devam ediyor. Şehrin önemli geçiş güzergahlarında onlarca polis ve bekçi ekipleri tarafından kısıtlama denetimi gerçekleştirildi. Denetimlerde kısıtlamada vatandaşların izinli olup olmadıkları kontrol edilirken izinli olmayanlara da cezai işlem uygulandı.
Atatürk Bulvarı üzerinde gece kartallarının gerçekleştirdiği uygulama esnasında kamyonet içerisinde bulunan 3 kişi ev eşyası taşıdıklarını belirtti. Sokağa çıkma izinleri olmadığı tespit edilen 3 kişiye Düzce İl Umumi Hıfzı Sıhha Kurulu tarafından cezai işlem uygulandı.
706 36 65. Şöyle bir imza alayım.
Olay merkeze bağlı Ovapınar köyünde meydana geldi. Edinilen bilgiye göre Uğur Ç'ye ait evde henüz bilinmeyen bir nedenden dolayı yangın çıktı. Bir anda alev topuna dönen tek katlı evin yandığını gören vatandaşlar durumu hemen itfaiye ekiplerine bildirdi. Kısa süre içerisinde bölgeye ulaşan ekipler yangını kontrol altına aldı.
Bahar'ın evine de sıçrarsa yan tarafına.
Tamamen yanan ev kullanılamaz hale gelirken yangın sırasında evde kimsenin olmaması yüreklere su serpti. İtfaiye ekipleri tek katlı evde uzun süre soğutma çalışması yaptı. Edinilen bilgiye göre Kastamonu'nun merkeze bağlı Pehlivan Köyü'nde ikamet eden 32 yaşındaki Mustafa Duman, sosyal medyadan tanıştığı Ayşe ile 2 yıllık birlikteliğinin ardından 2017 yılının Ekim ayında evlendi. Eşinin yüzünü sadece nikah günü görebilen Duman, ailesiyle birlikte İstanbul'a döndükten sonra bir daha haber alamadığı gerekçesiyle boşanma davası açtı. Davanın görüldüğü sırada aylık 700 lira nafaka ödemeye mahkum edilen Duman, yaşadığı haksızlığı duyurmak için dün Kastamonu'dan İstanbul'a yürümeye başladı. Yaklaşık 273 kilometre yürüyerek Bolu'ya ulaşan Duman, hafta sonu sokağa çıkma yasağı nedeniyle vereceği molanın ardından Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'la görüşmek için İstanbul'a yürümeye devam edecek. Nafakaya çözüm bulunması için yola çıktığını ve bu yürüyüş boyunca vatandaşlardan destek gördüğünü ifade eden Duman şöyle konuştu.
Pazartesi günü çıktım. Yaklaşık 580 kilometre yolum vardı. Şu an 273 kilometreyi geçtim. Şu anda Bolu'ya geldim. Bolu'da da sağ olsun bütün insanlar resim çekiyorlar, yollarda duruyorlar, destekçi oluyorlar. Allah razı olsun. Bu yasa gerçekten kötü bir yasa olduğunu söylüyorlar, dile götürüyorlar devamlı. Bir günlük resmi nikahlı eşim, 4 yıldır boşanamıyorum ve aylık 700 lira nafakaya bağlandım. Kapıma devamlı icralar geliyor. Hala borcum var. Bu nafakaya bir çözüm bulunmak adına ben böyle bir yürüyüşe çıktım. Biliyorsunuz büyük bir pandemi dönemi yaşıyoruz. Yani buradan kadınlara da sesleniyorum. Yani gerçekten sadece erkekleri şey yapmasınlar. Kadınlar da bir düşünsünler şöyle. Bu nafakanın haram olduğunu bilsinler. Haram bir nafaka. Bakın şu anda Türkiye'de sadece ben bir günlük resmi nikahlı eşim. Bana nafaka açıyor ve boşanamıyorum 700 lira. Aylık 700 lira nafakaya mahkum ediliyorum. 20 bin lirada nafakanın biriktiğini öğrendim. İleride mesela bundan da ben icralık olacağım. Yani bu konuda bayanlardan yardımcı olmalarını istiyorum. Yani düşünsünler. Anlayış bekliyoruz yani. Teşekkür.
Bolu'da öğle saatlerinden itibaren yüksek kesimlerde yoğun sis etkili oldu. Özellikle D100 Karayolu Bolu Dağı kesimi, Yumrukaya, Karanlıkdere, Bıçkıyanı ve Sarıçökek bölgesinde sis nedeniyle sürücüler zor anlar yaşadı. Sis nedeniyle görüş mesafesinin yer yer 10 metreye kadar düştüğü Bolu Dağı'nda sürücüler takip mesafelerini korumaları ve hız yapmamaları konusunda ışıklı tabelalar ve polis ekipleri tarafından uyarıldı. Bolu'nun en önemli turizm merkezlerinden biri olan ve yılın 4 mevsimi yüz binlerce tatilcinin ziyaret ettiği Yedigöller Milli Parkı yolu üzerinde köylüler tarafından özellikle yöresel ürünlerin satıldığı kaçak işletmeler için yıkım kararı çıkarıldı. Bolu merkeze bağlı Hamza Bey ve Yakutlar yaylalarında kaçak oldukları tespit edilen 5 yapının yıkılması için çalışma başlatıldı. Geniş güvenlik önlemi altında bölgeye giden ekipler iş makineleriyle kaçak olduğu tespit edilen 3 iş yerini yıktı. Yıkım kararı alınan 2 iş yeri ise sahipleri tarafından Bulunduğu yerden kaldırıldı. Kaçak yapıların yıkım işlemlerinin önümüzdeki günlerde Saraycık yaylalarında devam edeceği öğrenildi.
O işte otomatik.
Türkiye'nin en önemli turizm merkezlerinden biri olan ve her yıl özellikle fotoğraf ve kamp tutkunlarının gözdesi olan Yedigöller Milli Parkı'nın yolu yoğun yoğun geçen kış mevsiminde beton bariyerlerle kapatıldı. Kış boyunca kapalı kalan Yedigöller Milli Parkı yolun kapanmasının ardından geçen 4 ay sonunda güzergahta kar ve buzlanma olması sebebiyle henüz açılamadı. Turizm merkezlerine gitmek isteyen ziyaretçiler Doğa Koruma ve Milli Parklar Müdürlüğü ekipleri tarafından tabelayla uyarıldı. Ekiplerin yol üzerine koydukları uyarı tabelasında Yedigöller Milli Parkı yolu iklim şartlarından dolayı ulaşıma kapalıdır. Ulaşım Zonguldak-Mengen Karayolu'ndan sağlanmaktadır denildi.
Olmadı biraz. Bak bu.
Akçakoca Belediye Başkanı Okan Yanmaz, Akçakoca Spor Kulübü Başkanı Hakan Solak ve Akçakoca Spor oyuncularıyla bir araya gelerek futbolcularla sohbet etti. Başkan Yanmaz, Bal Ligi'nde 5. Bölge 3. Grupta mücadele edecek olan Akçakoca Spor'u ziyaret ederek futbolculara moral verdi. Başkan Yanmaz'ın ziyaretine kulüp başkanı Hakan Solak da katılırken, Başkan Yanmaz, Akçakoca Spor'un her zaman yanında olduğunu belirterek kulübe malzeme desteğinde bulundu. Futbolcularla sohbet eden Yanmaz, yakın zamanda başlayacak olan müsabakalarda mücadele edecek olan futbolculara başarı dilerken Samsunspor Teknik Direktörü Ertuğrul Sağlam'ın da Akçakoca ve Akçakoca Sporlu futbolculara selamlarını ilettiğini belirtti.
Para gelir, para soldan gelir. Bir de şuradan çekeyim ona.
Ver bakayım bir tane daha.